Kur'an-ı Azimuşşan'da cennet ehlinin özellikleri var. Böyle birçok sure-i celilede, birçok böyle ayeti kerimede Rabbimiz cennet ehlinin, muttaki olan kulların özelliklerinden bahseder. Mesela Ali İmran suresi 134. ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu bu cennet ehlinin özelliklerini sayarken vel kâzimînel gayda. Onlar öfkelerini yutarlar. Şimdi öfkeyi yutmak, bu da yani kişi öfkesine sahip olduğu zaman, öfkesini yuttuğu zaman ne olur? Bu da cennet ehli kimse olur. Zaten bizim hedefimiz nedir? Cennet bizim hedefimizdir. Rabbimizin rızası bizim hedefimizdir. Muttaki ve takva ehli olmak bizim hedefimizdir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Rabbimiz bizlere öfkemizi yutmamızı, öfkemizi kontrol altına almamızı istiyor. Kişi öfkesini yuttuğu zaman, kontrol altına aldığı zaman Allah'ın izniyle cennet ehli olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi öfkesini yutan ve kontrol altına alan kullarından eylesin. Şimdi tabii burada gayz kelimesi var. Şimdi öfkelendik, hadi geldi geçti. Bir anlık bir öfke oldu, sonra kayboldu gitti. Ancak bu gayz kelimesi, o öfke gelir, kalbe yerleşir. Böyle sinirleniriz, öfkeleniriz, onu düşünürüz. Bana niye böyle dedi, ben niye ona şöyle demedim, niye şöyle deseydim, böyle deseydim. Kalpte o öfkeyi biriktiriyoruz. İyicene düşüne düşüne, fikir yürüte yürüte ne oluyor? Bir kin meydana geliyor. İyicene birikiyor, birikiyor. Sonra intikam alma duyguları oluşuyor. İşte bu gayz. İşte böyle bir öfkeyi çok zorumuza gitti, çok sıkıntı çektik, o bana bunu söylememesi lazım dediğimiz gibi böyle ağır olan, böyle öfke hali yaşadığımız zamanlarda bunu yutarsak, işte Rabbimiz Celle Celaluhu vel kâzîminel gayza, işte o müminler, cennet ehli olanlar öfkesini yutanlardır buyurdu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi cennet ehlinin özelliklerinden olan öfkesini yutan ve öfkesini kontrol altına alan kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gören kişilere sahabe diyoruz. İman etti, onu dinledi, sohbetinde bulundu sahabe. Bir de Efendimiz'i görememişler de ancak Peygamberimizi görenleri sahabeyi görmüşler. Bunlara da tabi'in diyoruz. İşte bu tabiinin büyüklerinden Abdullah İbni Mübarek bir gün dediler ki, ya şu güzel ahlakı bize anlat. Çünkü güzel ahlak öyle bir haslet ki o cennet ve cehenneme gideceklerin o sevapların tartıldığı terazide böyle en ağır basan güzel ahlak. Muhteşem böyle bir sevabı, mükafatı var. Peki şu güzel ahlakı bize bir anlat dedikleri zaman tek bir cümleyle anlat. Uzun uzun anlatma dediler. Bu sefer güzel ahlakı Abdullah İbni Mübarek şöyle ifade ettiler. Güzel ahlak öfkelenmemektir. Yani öfkeyi kontrol altına almaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi öfkemizi kontrol altına alan kullarından eylesin.